Trenine hoş geldiniz.
Ekşi şişi, ekşi şişi, ekşi şişi.
Ben çünkü doğuştan ekşi seviyorum. Ekşi, ekşi, ekşi.
İçimde bir şeyler parlıyor sanıyorum.
Buyalarım gıdıklandı. Bir tane daha. Bir daha, bir daha.
Türkiye'nin ilk ve tek zengin omega üç içerikli sürülebilir yağı Becel, bitkisel yağlardan gelen lezzeti ve yumuşak kıvamı buluşturuyor. Sevdiklerinizle her anı keyifle ve lezzetle geçirmenin tadı bir başka. Kalbe iyi gelen anları doya doya yaşamanız için Becel yanınızda.
Isırıyorsun ve Sultan Sucuk diyorsun. Sultan Sucuk. Sultan Sucuk.
O kadar güzel ki Sultan Sucuk. Konuşamadı bile çocuk. Sultan Etçi Sucuk. elli bir yıldır lezzetiyle konuşturmayan sucuk. Sucuk alacaksan.
İyisi mi Sultan? Çamaşırların tam temiz mi? Değil. Görünen ve görünmeyen kirler var. İlk yıkamada düşük ısıda lekeler yok olur kolayca. Tam temizlik A B C Matik. Manşet ve koltuk altında sarı leke gider anında. Tam temizlik A B C Matik. Ne kadar saklı.